Selam arkadaşlar. Hepinizi en kalbi duygularımla muhabbetimle selamlıyorum. İnşallah hepiniz iyisiniz arkadaşlar. En sonki videomuzda nerede kalmış arkadaşlar? En sonki videomuzda ikinci ünite son konu Maun suresinin Arapça okunuşu, ondan sonra Türkçe meali, ondan sonra Maun suresi hakkında genel bilgi ve özellikleri ifade etmeye çalışmıştık. Şimdi ise arkadaşlar üçüncü ünitemize giriş yapıyoruz. Üçüncü ünitemizin konu başlığı ise e, temel şey ise din, birey ve toplum. Şimdi arkadaşlar üçüncü ünitemizin konu başlığı ve kenar başlığı din, birey ve toplum. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım, neymiş ne değilmiş. Şimdi arkadaşlar her konuda her ünite bazındaki kavramları ilk başta sözlük anlamını irdeliyorduk. Sonra terim anlamını ifade etmeye çalışıyorduk. İlk başta din nedir? Dinin sözlük anlamına bir bakalım arkadaşlar. Dinin sözlük anlamı kanun, hesap, hüküm, ceza, ödüllendirme, saygı, itaat, teslimiyet gibi anlamlara gelir. Şimdi bunları biraz açalım arkadaşlar. Kanun ne demektir? Kanun dinin kurallarını bir norm haline getiren yazılı kuralları ifade eder. Peki hesap ne demektir? Hesap da ise insanların dinin kural ve kaidelerine karşı bir hesap içerisinde, bir hesap verme zorunluluğu içerisinde olmasını ifade eder. Hüküm, hüküm ise dinin e, bireyler arasındaki olaylara sonuç bağladığı nihai kararlardır. Ceza ise bireylerin dini kurallara e, aykırı davranması nedeniyle verilen cezadır. Ödüllendirme ise dinin getirmiş olduğu kurallara uymanın, ona bağlı olmanın karşılığında verilen mükafattır. Saygı ise dinin kural, kaide ve hükümlerine saygıyı ifade eder. İtaat ise dinin kural ve kaidelerine itaat etme, ona uymayı ifade eder. Teslimiyet ise dinin kural ve kaidelerine karşı çıkmadan ona bağlanmayı, ona teslim olmayı ifade eder. Şimdi sözlük anlamını ifade etmeye çalıştık. Sonra sözlük anlamındaki kelimelerin ne anlama geldiğini e, ifade etmeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi terim anlamını ifade etmek gerekirse arkadaşlar, akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyi ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütündür. Yani dinin terim anlamı nedir arkadaşlar? Akıl sahibi. Biz akıllı birinci ünitede ifade etmiştik. Akıl nedir? Ne demektir arkadaşlar? Akıl İyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı, hak ile batılı ayırt etmeye yarayan bir yeti Yüce Allah tarafından bize bahşedilmiş bir nimettir. Şimdi insanlar aklı ve özgür iradeleriyle, irade ne demektir arkadaşlar? İrade ise tercih etme özgürlüğü. İnsanoğlu kendi lehine bir şey de yapabilir, yapmaya da bilir. O onun özgür iradesine kalmıştır. Ve özgür iradesiyle almış olduğu kararlardan da sorumludur. Bunu da ifade etmiştik. Şimdi yani akıl sahibi ve özgür iradeleriyle insanoğlunu iyiye, doğruya yönelten, onların mutluluğuna amaçlayan ilahi kurallar bütünü. Yani terim anlamını şu şekilde ifade etmek gerekirse arkadaşlar, akıl sahibi insanların özgür iradesiyle dünya ve ahiret hayatında mutluluğa ulaşmasını sağlayan ilahi kurallar bütündür. İlahiden kastımız Yüce Allah tarafından oluşturulan kurallar bütündür. Burada hiçbir surette beşeri insanların e, etkisi yoktur. İnsanlar dışarıdadır. Sadece Allah'ın kelamı, Allah'ın emir ve yasaklarını ihtiva eder, içerir. Peki dinin kaynağı nedir arkadaşlar? Dinin kaynağına baktığımız zaman din Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilmiştir. Başka bir ifadeyle dinin kaynağı Allah Celle Celaluhu. Yani dinin kaynağı kimdir? Dinin kaynağı biz insanlar mıyız? Hayır. Dinin kaynağı Yüce Allah'ın kendi emir ve yasaklarını, kendi kelamını bir kurallar aracılığıyla ve vahiy aracılığıyla peygamberine ileterek onlara, yani biz insanlara e, söylemek istediğim mesajları ifade eder. Peki hocam, başka dinlerde insanların etkisi var mıdır? Vardır. Putperestlik dininde vardır. Ee, başka uzak doğu dinlerinde e, Taoizm var, Budizm var. Farklı böyle insanlar düşünürleri de Tanrı olarak ilah eden toplumlar da var. Onlar bunun dışındadır. Bizim temel kaynağımız İslam dini olduğu için ve vahye dayalı bir din olduğu için ve bu dinin kaynağı da Yüce Allah'ın emir ve yasakları kelamını ifade eder. Bu kelamı da peygambere aracıyla muhatabı biziz. Biz insanlara mesajını iletiyor arkadaşlar. Şimdi dinin sözlük anlamını, dinin terim anlamını ve dinin kaynağını ifade ettik arkadaşlar. Şimdi din hakkında biraz bilgiler ihtiva edelim inşallah. Dinin insanlara ulaşması. Allah Celle Celaluhu insanlar arasından seçtiği peygamberi aracıyla göndermiştir. Yani Allah dini bize nasıl ulaştırıyor? Bizlerin arasında, yani insanlar arasında seçtiği peygamberler aracılığıyla göndermiştir. Evet. Dinin temel amacı nedir arkadaşlar? Bir önceki slaytta ifade etmeye çalışmıştır. Dinin temel amacı Allah'ın hoşnutluğunu kazanarak insanı dünya ve ahirette mutlu kılmaktır. Düşünün arkadaşlar. Şimdi Allah Kur'an-ı Kerim aracıyla bizlere mesaj veriyor. Ee, bütün insanlar, dünyadaki gelip geçmiş bütün insanlar e, Allah'ın emir ve yasaklarına uymuş olsaydı dünya yaşanabilecek müthiş bir ve mükemmel derecede güzel bir dünya olurdu. Ve dinin temel amacı insanlar arasındaki oluşan bu e, kaosu, oluşan bu huzursuzluk iklimini bertaraf edip onları hem dünya hayatında hem ahiret hayatında mutlu kılmaya amaçlıyor ve arzuluyor. Şimdi dinden sorumlu olma şartı. Yani biz dinin kuralları var ama biz ne zaman sorumlu oluyoruz diye soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onu bakalım. Din baskıyla kabul ettirilemez. İnsan dini kendi bir irade ve arzusuyla kabul eder. İyi kötüden ayırt edebilecek akıl yetisine sahip insanlara hitap eder. Bu özelliğe sahip olmayanlar dinin emir ve yasaklarından sorumlu değildir. Şimdi bunu tek tek bir bakalım arkadaşlar. Diyor ki din baskıyla kabul ettirilemez. Yani dinde zorlama yoktur. Sen birini cebirle, tehditle ya da zorlamayla, baskıyla kabul ettiremezsin. İslam dini eğer öyle bir dinin olmuş olsaydı İslam dini zorba bir din olurdu. Ama İslam dini zorba bir din değildir. İnsanlara güzellikle ve onların kalbini fethederek onları Allah'ın evrensel dini olan ve bütün dünyadaki insanlar için uyması gereken zorunlu kuralları olduğunu ona güzelliğiyle ve ona e, kendi özgür iradesiyle kabul etmesini sağlayabiliriz, teşvik edebiliriz. Evet, bütün güzellikleri, bütün teşvikleri yapmamıza rağmen karşı taraf bir adım atmıyorsa bundan sorumlu değiliz. Biz insanlar olarak emri bil ma'ruf ve nehy'l anil münker, yani insanlara iyiliği emredip kötülükten men etmemiz gerekiyor ve Müslüman olarak biz bunu yapıyorsak bu bizim için doğrudur. Ancak zorlama olmaz. Zorla, e, kaosla, kavgayla, e, başka şekilde e, zorlamayla olmaz. Bu bunu ifade ediyor. Peki insan dini kendi hür irade ve arzusuyla kabul eder. Yani İslam dini insanın kendi özgür iradesiyle kabul etmesini ön koşul koymuş. Yani cebir, tehdit, zorlama, baskıyla olmasın, dini kendi hür iradesiyle kabul etmesini teşvik ediyor. Peki biz dine ne zaman sorumluyuz? Ne zaman kendi özgür irademizle karar verebiliyoruz? Bunun sorusu da şu şekilde: ergenlik çağına ve akıllı olmasını da arıyor. Akıllı ve ergenlik çağına baktığımız zaman arkadaşlar, geçenlerdeki videolarımızda da ifade etmiştik. Ergenlik çağı değişebiliyor. Ee, ekvatora yakın çevrede farklı ve kutba yakın çevrede farklıdır arkadaşlar. Yani ortalama sekiz on beş yaş aralığı olabiliyor. Peki bir insanın ergin, akıl ve özgür iradeli olup olmadığını nasıl biliyoruz arkadaşlar? Eğer o ilgili kişi neyin kendi menfaatine, neyin kendi aleyhine olduğunu, hani kendisine iyi ve kötüyü ayırt edebiliyorsa, işte bu iyidir, bu kötüdür, bu haktır, bu batıldır, bu doğrudur, bu yanlıştır. Bunu ayırt edebilecek akıl yetisine sahipse o dini açıdan sorumlu olmaya başlar. Ancak yok çocuk yok bilmiyor, şu aklı selim yetine sahip değilse buna hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi bazen akli melekelerini yitiren insanlar da var. Akli melekelerini yitiren insanlarda ne oluyor? Ne yaptığını bilmiyor. Yani zihinsel engelliler var. Onlar acaba dini açıdan sorumlu mudur? Hayır, sorumlu değildir. Niye? Çünkü iyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı, hak ile batılı ayırt edemiyor. Etse zaten zihinsel engelli olmaz. Dolayısıyla din, akıllı, sağlıklı, özgür iradeli insanlar üzerinde sorumluluk başlatıyor. Zihinsel engelli olanlardan sorumluluk başlatmıyor. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi diğer bir slaytımıza geçiyoruz. Birey. Peki birey nedir arkadaşlar? Birey toplumları oluşturan ve düşünsel, duygusal irade ile nitelikleri toplum içinde belirlenen insanların her biri fert kişi. Yani birey kısaca toplumu oluşturan en temel yapı taşı bireyler, insanları ifade eder. Yani kişileri ifade eder. Bir sınıftaki e, atıyorum bir sınıf düşün arkadaşlar. O sınıftaki bütün insanlar toplumu oluştururken o sınıfı oluşturan her öğrenci ise bireyi ifade eder. Yani birey sayısal ve maddi anlamda tekliği ifade ederken toplum o tekliğin toplamı olarak karşımıza çıkan bir sınıf, bir grup, bir toplumu ifade eder. Peki toplum ne demektir arkadaşlar? Aynı kara parçası, toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan, temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümü insan topluluğu, cemiyet. Peki toplum ne demektir? Bireylerin ve insanların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu ortak geçmiş ve ortak gelecek ülküsüyle yaşama arzusu içerisinde olan insan topluluğuna biz toplum diyoruz. Fıtrat ne demektir? İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma, ondan yardım isteme eğilimi vardır. İnsanın doğuştan getirdiği bu özelliğe denir. Yani fıtrat ne demektir arkadaşlar biliyor musunuz? Her insan E, bebek de olur, çocuk da olur. Yani yaşı kaç olursa olsun her insan bir şeye e, inanma duygusu içerisinde yaşar. Bu onun fıtratında vardır. Hak olan şeye de inanabilir, batıl olan şeye de inanabilir. Bu onun kendi özgür iradesiyle almış olduğu kararın sonucudur. Yani fıtrat olarak Allah bize bir şey inanma duygusu bahşetmiştir. Yani insanoğlu bazen öyle kırılma noktaları var ki, öyle aciz içerisine düştüğü, yani hiçbir şey yapamayacağı kilitlendiği noktalarda bir şeye yardım dileme, ona bağlı kalma, ondan yardım isteme durumuna düşebilir. İşte biz ona fıtrat diyoruz. Tevhid ne demektir? Tevhid de Arapça vahid kökünden türemiştir. Vahid ne demektir? Bir ve tek demektir. Şimdi teklik ve birlik kime mahsustur? Yüce Allah Azimüşşan'a mahsustur. Şimdi bunun dini literatürdeki, İslam kaynağındaki anlamına baktığımız zaman İslam'da Allah Celle Celaluhu'nun varlığına ve birliğine inanmak demektir. Ve Peygamber Efendimiz, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önceki bütün peygamberler neyi çağırıyordu insana? Tevhide, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak demektir. Hazreti İbrahim ve onun soyuna gelenlere de Hanif diyorlardı. Niye? Hanif zaten tek bir yaratıcıya inanmak demektir. Yani Hanif de tevhid de aynı anlama geliyor arkadaşlar. Yani şirk koşmamak, Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmek, ona sadece tek yaratıcı olduğunu kabul etmek. İşte ben Allah'ın varlığına birliğine inanıyorum ama puta da tapıyorum. Bu yanlış bir ifade. Sen tevhid inancını yanlış düşünmüşsün. Sen Allah'a karşı şirk içerisindesin. Müşrik içerisindedir. Yani Allah'a ortak koşuyorsun. Hiçbir şey koşmayacaksın. Yalnızca ona kulluk edip yalnızca ondan yardım dilemektir. İslam dini tevhid inancı esası üzerine kurulmuştur. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gönderilen tüm peygamberler tevhid dini olan İslam'ı tebliğ etmiştir. Ancak insanlar zamanla tevhid dininden uzaklaşarak putlara, diğer varlıklara, güneş olsun, ay olsun, yıldız olsun, ateşe tapmaya başlamışlardır. Evet arkadaşlar, diğer slaytımıza geçelim. Peki din ne için bir evrensel gerçekliktir? Evrensel dediğimiz yani gelmişten, şey geçmişten günümüze kadar geçerliliğini koruyan ve hiçbir vakit değiştirilmeyen, herkesin inanması zorunlu olan bir Terimi ifade eder. Peki din tarihin bütün dönemlerinde her toplumda var olan bir evrensel kurumdur. İslamiyet'ten önceki dönemlerde ise hani Türk tarihi açısından Türkler de bir takım şeylere inanmışlardır. Ve ahiret inancı vardır. Mezara koyma inancı vardır. Bu şekilde de Türkler de baktılar ki İslam'da da bu inanç var, benzerlik var ve İslamiyet'e akın akın ettiler. Yani hangi topluma giderseniz gidin arkadaşlar, her toplum bir şeye inanmıştır. Kimi tarım tanrıçasına inanmıştır, Kibele'ye, kimi putperestliğe, kimi Amonhotep'e, kimi işte kendi toplum için önemli şey yapana inanmıştır. Ama İslam dininde tek bir yaratıcı, tek bir ilah vardır. O da Allah'ın varlığı ve birliğidir arkadaşlar. Yüce Allah ilk insandan itibaren peygamberler ve kitaplar göndermiştir. İlk insan aynı zamanda ilk peygamberdir. Din evrensel özellikler taşır. Niye? Çünkü din bizim dediğimiz tevhid inancının en temel noktası Allah tarafından emir ve yasaklarını ihtiva eder, ilahi mesajlar içerir. Yani insanların e, düşüncelerinden bağımsız olarak sadece Allah'ın emir ve yasaklarını ihtiva eder. Yani tahrif edilmemiştir. İnsanın tarihi incelendiğinde her dönemde ve her yerde inanan insan ve din gerçeğiyle karşılaşılır. Arkeolojik kalıntılar, arkeolojik dediğimiz ne arkadaşlar? Kazı bilimi. Yani e, tarihçilerin bir e, yardımcı bir bilim dalı arkadaşlar arkeoloji. Arkeoloj, arkeologlar tarafından bazı bölgelerde araştırmalar yapıyorlar ve kalıntılara baktıklarında tarihi kaynakları, ilahi kitap yazmalarında ve toplumların kültürleri, dini motiflerin varlığı yoğun olarak gözükür. Yani e, toplumlarda da bir dine, bir yaratıcıya dediğimiz ya fıtrat gibi. E, fıtratında bir şeye inanma duygusu, arzusu vardır. Dünyayı dolaşınız. Plutarkos diye bir e, filozof varmış. E, o ne diyor arkadaşlar? Dünyayı dolaşınız, duvarsız, edebiyatsız, yasasız ve servetsiz kentler bulacaksınız. Fakat mabutsuz. Mabut dediğimiz yani tapınak. Neye tapınıyorlar? Yani dini ibadet edilen yeri ifade ediyor. Mabet, ibadet edilen yer anlamına gelir. Kent bulamayacaksınız diyor. Din, tarihin bütün dönemlerinde her toplumda var olan evrensel bir kurumdur. Yüce Allah ilk insandan itibaren peygamberler ve kitaplar göndermiştir. İlk insan aynı zamanda ilk peygamberdir. Din evrensel özellikler taşır. İnsan tarihi incelendiğinde her dönemde ve her yerde inanan insan ve din gerçeğiyle karşılaşılır. Arkeolojik kalıntılarda, tarihi kaynaklarda, ilahi kitap yazmalarında ve toplumların kültürlerinin dini motiflerin varlığı yoğun olarak görülür.
Evet arkadaşlar. Diğer slaytımıza geçelim inşallah. Şimdi dine neden ihtiyaç vardır? Din olmasa insan yaşamını sürdüremez mi? Dediğimiz ya arkadaşlar, dediğimiz gibi fıtrat gereği insanoğlunun yapamayacağı insanüstü şeyler vardı ve bunun için de kendinden daha yüce ve daha üstün bir yaratıcıya, bir ilaha, bir tanrıya ibadet etme, ona itaat etme duygusu vardır. Bundan dolayı dine ihtiyaç vardır. Şimdi maddi yönüyle beslenme, giyinme, barınma, dinlenme gibi ihtiyaçları olan insanın manevi açıdan da güvenme, bağlanma, inanma gibi ihtiyaçları var. Yani insanoğlu hayatını idame ettirmek için ne yapması gerekiyor? Beslenecek, yeme içme, giyinme, barınma, dinlenme gibi ihtiyaçları olması lazım. Yoksa insan bedeni açıdan bir şey yapamaz. Ama sadece insanın maddi yönü yok, insanın manevi yönü de vardır. Manevi yönü işte güvenme, bağlanma, inanma gibi ihtiyaçları da vardır. İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa manevi ihtiyaçları da doğuştan geliyordur. İslam hayat dinidir ve hayatın her köşesine dair söyleyecek bir sözü, yapılmasını istediği bir eylem mutlaka olmuştur. Doğumdan, ezan okunmasından ölüme, selaya kadar her yerde varlığını hissettiren dindir. Yani gün içerisinde günde beş vakit ezan okuyor değil mi arkadaşlar? İşte bu ezan okunmasının şeyi bizim manevi bir ihtiyacımızı e, bir nevi gidermek içindir arkadaşlar. İslam hayat dinidir ve hayatın her köşesine dair söyleyecek bir sözü yapılmasını istediğini bir eylemde mutlaka olmuştur. Doğumdan, ezan okunmasından, ölümden selaya kadar her yerde varlığını hissettiren dindir. Mimaride, mimari dediğimiz ne arkadaşlar? Yapılan inşaatlarda var mı dinin etkisi? Vardır. Baktığımız zaman caminin kubbelerinde, caminin iç mimarisinde Peygamber Efendimizin ismi, Yüce Allah Azimuşşan'ın ismi yazılmıyor mu? Yazılıyor. Edebiyatta var mı? Var. Tekke ve tasavvuf edebiyatı var. Halk edebiyatında. Bu da edebiyata geçmiştir. Musikide var mı? Var. Ee, dini musikilerimiz de vardır. Sanatta var mı? Var. Sanatta hattatlar vardır. Hattatlar Allah'ın, peygamberin e, ve benzeri önemli dini alanda şahsiyetlerin isimlerini yazarlar. Sanatta var mı? Var. Ticarette var mı? Var. Yani din, İslam hayatımızın her alanına etki ediyor. Ailede de var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dinin bireysel ve toplumsal faydasına bakalım arkadaşlar. Din bireyi iyiye ve doğruya, yani din bireysel anlamda bize ne gibi faydası var? Bizi hem iyiye götürüyor hem doğruya yöneltiyor. Dünyada ve ahirette mutluluğa sağlıyor. Din hem biz bireyler hem toplumsal açıdan herkesi e, ahirette ve dünyada mutluluğa kavuşturuyor. Din bireyin yaşamına anlam katar. Bizim yaşamımızın özüne anlam katar. İbadetlerde insan güven duygusunu pekiştirir. Yani ibadet ederek insanlar arasındaki güven ilişkisini, güven ortamına pekiştirir. İnancı sayesinde insan neye, nasıl ve ne kadar değer vereceğini bilir. Yani bir şeyin fazla değer vermez, bir şeyin değerini daha altına da vermez. Tam miktarında vermeyi bilir. Bir varlığa sığınma ve bağlanma ihtiyacını giderir. Hayatında karşılaştığı sorunlara karşı insana dayanma gücü verir. Bireyin düşünce açısından olgunlaşmasını, tutum ve davranışlarını ölçülü ve dengeli olmasını sağlar. Yani bir İslam inancına sahip Müslüman nerede konuşulması gerekeni, nerede yorum yapılması, yani oturmasını, kalkmasını ve ağır başlılığıyla ön plana olan toplumda rol model olan insanlar içerisinde seçkin zümreler içerisinde yer alır Müslümanlar. Emirleriyle toplumun barış ve huzurunu sağlar. Evet. Yani İslam'ın emirleri niçin var? Biz insanlar arasındaki barış, huzur iklimine tesis etmek için var. Toplumda şefkat, sevgi ve merhametin yayılmasını sağlayarak mutluluğun oluşmasını sağlar. Toplumda adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşuluğa ve iyi ilişkiler içinde olmasını sağlar. Toplumların yaşadıkları sosyal, ekonomik, siyasi sorunların kolayca aşmasını sağlar. Sosyal ve iktisadi yönü öne çıkan ibadetler ise insanlara birbirine karşı hak ve görevlerini hatırlatır. Şimdi arkadaşlar dinin ana konularına bir sonraki videoda geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inanç esasları, ibadetler, ahlak ilkeleri ve toplumsal ilişkileri ifade etmeye çalışacağız arkadaşlar. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Sizleri sevgiyle selamlıyorum.